Ya şimdi abime söyleme kızar diyor. Ben şimdi onun adına gidip söyleyeyim mi sana
Oo kanka, iki kişiyi nasıl headshot attım gördün mü kanka?
Sen efsanesin. Barış Bra geri dönüyor.
Kanka nasıl headshot attım gördün mü kanka? Ağlattım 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 3 kişiyi.
Oğlum bir tane kaldı.
İyi diyor. Yeah.
<laughs>
Yeah. Tutmayın beni.
<laughs>
BARIŞ BRA. Merhaba oyun severler. Bugün Cs Go serüvenimizde yepyeni silahlarımızla Dust 2'de rekabetçi modunda 3 kişiyiz kardeş modunda ilerleyeceğiz. Lan ne diyorsunuz oğlum, alacak mıyız bu maçı? Bak her maç ediliyorum ben.
Ha benim ping 147.
Aha Metin'e çok güveniyorum.
Aa atma.
Hasan'a hiç güvenmiyorum. Susturun lan, ben direkt susturuyorum zaten. Beyler yeni silahlarım efsane ya. Po. Pot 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 pot. Tabanca bra. Tabanca bra show. Bak nereye pusmuş. Bak bak ben bıçaklamaya gidiyorum kanka, beni tutmayın.
Abi Metin benim ping çok yüksek, senin de yüksek.
Bir şey olmaz lan, bir şey olmaz.
Lan ışınlanıyorum.
<laughs> Hadi beyler akıyoruz akıyoruz. Heyecan. Aksiyon. Nereye gidelim?
Gelin üçümüz A'ya gidelim.
Hadi.
Biz A'ya kaçar.
Ben de midde durayım bari.
Koş koş kanka koş.
Aa bende oyunun sesi açık değil ya.
B beyler B.
Koş Barış.
He?
B'yi bastılar. B'yi bastılar.
Tamam kanka.
Metin sana sıktım lan.
Bana niye sıkıyorsun lan?
Çözdünüz mü bombayı?
Metin Braşov. Çözüyorum. Aldı.
Longa gel.
Long'a mı gidelim biz? Hadi. Go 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 long.
Bak Barış silahını al.
İlk eli aldık beyler, rahat oldu ha ilk eli almamız. Hiç ben adam görmeden ilk eli aldık ya.
Lan 64 vurmuşum. İndir.
Oha ne yaptı lan bana bu? Ben çok nobum ya. Abi ben adam göremeden oyun bitiyor ya.
Lan bıraksan ben vuracaktım onu.
Bu kadar pro oynamayın ya.
Barış Bra hayranıyız. Babam Barış Bra izler.
Tam 0 gold'um var lan. Her seferinde 0 gold'da kalmayı nasıl başarıyorum bilmiyorum ya. Fakirlik böyle bir şey işte. Adam vurmak istiyorum abi. Adam vurmak istiyorum.
Lan Barış geçenki videona ne güldüm ya.
Hangisine kanka?
Bir çocuk babasıyla seni izliyormuş ya Messi.
Ha. İlginç değil mi babasıyla da beni izlemesi?
Ama bilmiyorum babası beni seviyor mu sevmiyor mu bilmiyorum ama diyor. <laughs>
Selam yolluyorum ben ona.
Lover'ı iyi kesin Lover'ı.
Geldiler B'deler.
İndirdim. Acır mıyım hiç? Kaç kişi B'delerdi kanka?
Hepsi. Yani ben 3 kişi gördüm ama bence hepsi orada.
Hepsi. Ah.
Oha.
Teröristler aldı baba, döndü. Adamlar hayata döndü. <laughs> Evet, Hasan Bra tek başına 4 kişiye karşı.
Hepsi B'de.
Hasan Bra, Hasan Bra, Hasan Bra 3 kişiyi aldı öldü. 3 kişiyi aldı öldü. Eli kazandırdı bir daha Hasan Bra.
<laughs>
Kanka şov yaptın. Farkında olmadan sisin içinden 3 adam aldın.
Kanka seni öldürdüler ya, gözüm döndü.
<laughs> Efsa, efsalar efsisi. Helal olsun, iyi oldu kankam.
Evet.
Vay vay.
İsim.
Adam ne yaptı öyle ya?
Adamlar bir daha B gelmeyecek ha.
Long'u salın bana yine. I go long.
Metin sana bir şey diyeceğim.
Hı.
Çağatay 60 dolara bıçak almış. Sen niye bana söylemiyorsun?
Söyleme dedi çocuk. Ne yapayım?
Tamam, sen doğru olanı yapmışsın.
Ya şimdi abime söyleme kızar diyor. Ben şimdi onun adına gidip söyleyeyim mi sana diyor.
Oo kanka, 2 kişiyi nasıl headshot attım gördün mü kanka?
Sen efsanesin. Barış Dura geri dönüyor.
Kanka nasıl headshot attım gördün mü kanka? Ağlattım, ağlattım, ağlattım 3 kişiyi.
Oğlum bir tane kaldı.
İyi diyor. Yeah.
<laughs>
Yeah. Tutmayın beni.
<laughs> Barış Dura açıldı.
Barış yedi. Aynen.
Şşş, ayık olun ha, ayık olun. Bakın söylüyorum size. Benden korkacaksınız. Lan benim o, benim gerizekalı kim bu ya?
Benim.
Hasa
Hasan vallahi yemin ediyorum küfür istiyorsun kanka.
Kardeş ben adamlarla çatışıyorum, sen oradan geliyorsun.
Arkalarından dolandım senin için.
long'daydılar en son.
Ha. Süper. Barış'la 2'ye 4 vs.
2'ye 4 vs ezilme keyfi.
Gir kanka gir, acıma gir.
Kanka bayağı canını azalttım ya, bir şey kalmamıştır onun.
Short.
Thank you. Hiç ben kasmadım kendimi, ölüme bıraktım. Ben dedim ölelim ya.
Short. Oha oha, beni kim vurdu lan? A'dalar.
Hasan izle.
Alın eli, alın eli. Helal olsun. Öldüm ama eli almamıza sevindim kanka.
Diğeri nerede lan? Diğeri nerede derken?
Acımadık yetime.
Metin Bra seçildi. Elin en iyi oyuncusu.
Helal. Helal kankama. Kanka mid sağlam da ben long'tan arkalarından gitmeye çalışacağım. O ne lan? Bu nasıl bir ses kas koyayım ya? O ne lan? Bu nasıl bir ses kas koyayım ya?
Lan.
Barış'ı nasıl bekliyor orada?
<laughs> Adam öyle böyle beklemedi. Çok moralim bozuldu lan. <laughs> Korktum.
Hı?
Ecdadını ya.
Bari köşeyi dönseydik.
<laughs> Aynen. <laughs> Öyle bir bekleyiş mi var ya?
Nereye rushlayacağız şimdi? Biri şunların susturmasını geri alsın da söyleyeyim. Long rush, long rush. Bizim şeyimiz daha iyi. Headshot'ımız. Bak hepsi şeye gitti. Gel Barış gel. B'yi rushlıyor.
Şu iki salak B'ye.
Long rush diyoruz. Metin bile B'den gidiyor.
Abi o ikisi B'ye gittikten sonra biz de gidelim bari.
Ben alttan geleceğim kanka beye. Farklı olmayı seviyorum. Bak burada bak Nova bak bak burada bak. Lan biriniz de yardıma gelin imansızlar. 2 vs 1 olur mu ya? Metin. Sık Metin.
Ben yukarıdaydım kanka.
Öldürdüler orada beni Metin. Metin vurdular beni orada Metin.
Ne yapıyorsun lan?
Bak asistimi aldım. Teşekkür ederim Metinciğim.
Rica ederim. Gelsin şuradan bakayım. Böyle kafaya bing ettireceğim.
Hadi A'ya girek oğlum.
Bravo. Yemin ediyorum ayakta alkışlanacak performans.
Ben de sıktım ona. Ben
Metin tuttum seni.
Bak o. <laughs>
Olmazsa yarın bir 25'lik daha alacağım. Metin AWP şov yapıyorsun ama beni hiç kimse kurtaramıyor bu oyunda.
Efendim.
Neden? Barış Bra neden hep ölmeye mahkum?
kanka hepsine vurdum Ahmet'in. Hepsinin canı az.
Oha. Bravo Metin. Bravo. Bravo.
Gözlere bak gözlere.
<laughs> Aldım bir yere bombayı. İyice kendimizi eğlendireceğiz.
Hı?
Şok şok. Şok şok.
67 vurdum.
Üstümüzde kısada.
Mitte mitte.
O kafayı gördün mü kanka? İnceden gör, inceden.
Gördüm.
İnceden.
Ya.
30 canı vardı ondan sonra.
Ya döndüğüm an vurdu herif, hissetti demek ki.
Oğlum daha Niğde'de elektrik gelmeyen yerler var lan.
B'yi temizledim, gelin.
Hasan.
Gelin B temiz.
Allah Allah. Temizledim gelin. Vay vay vay.
Bizde böyle. B'ye giriş yasak. Saatten sonra.
Oho yine adam göremeden eli kazandık ya. Şak. Şak.
Bu el ben de görmedim.
Çünkü niye bu el abiniz rushladı. Hasan rushladı mı herkes kaçar, bunu bilin.
Aa. Allah Allah. Allah Allah.
<laughs>
Barış Zula'da birinci oluyordun burada. Niye böylesin?
Kanka Zula'da Zula benim istediğim aksiyon.
Hı?
Şimdi CS'de ben yani eski 1.6 olsa yine çok şansım var da ben eğimleri falan çözemiyorum burada. Oynamadığımdan çok sık. Bir de gerçekten Zula'ya alıştın mı bunu oynayamıyorsun. Lan sıkın şuna bir tane amına koyayım, adamlar alttan geldi B tünelden iki kişi yine ya. Kanka B'den geliyorlar, arkana bak Hasan. Tünelde adamlar. Abi ben sana ne diyorum, sen uyuyorsun Hasan.
Sen B'den geliyorlar diyorsun, adam tepemden sıktı.
Tünelden diyorum la, duymuyor musun? AWP'yi aldım, çekilin.
Alın ben de oto ya da ne, sen AWP aldıysan ben oto almam.
Çekilin, AWP şov yapacağım.
Ben bu el Metin takip edeceğim abi.
Gel. A'yı basacağız.
Hadi basalım kardeşim benim.
Long'tan. İki gün bizi unuttun zaten.
Sen benimle AWP kapışacak adam mısın? Sen benimle AWP kapışacak adam mısın lan? Noob. Barış abisini hiç tanımamış hiç. Ah tanımış. Birisi midde bekliyor ha. Elinde AWP var, haberiniz olsun.
Longa mı kursam?
Kur ya kur. Metin. Evet rahat bir oyun.
Oha şu vurdu ikisini de. Dikkat edin alt tünele. Ne olur ne olmaz.
Hallettim hallettim. Amına koyayım, avel gibi koşuyorsunuz ya.
19 canım kaldı.
Girdiniz mi B'ye?
Ben şu an gireceğim.
AWP'li bekliyor pezevenk ya.
Ben girdim, birini indirdim. Başka da yok gibi. B boş, B boş, B'ye gelin.
Adam kalmadı lan.
Şu hack mi açtı lan?
Harbi.
Güzel oldu, aldık ya maçı.
Adam vurmaya başladı.
Thank you. Thank you.
Güzel. İki kişi eksiktiler. Birincileri yok. Bu oyun bizim. Ben direkt alıyorum.
Oğlum bize de bırakın ya.
A, B'de. B'de adam. İçinde sağda. A çıktı dışarı.
Oo, kazandık mı kanka?
Bitti, kazandık. Kazandık baba.
Helal olsun. Evet oyun severler, bir cs go serisinde daha rekabetçi modunda kazandık.
Helal olsun.
Metin birinci oldu. Ben çok söz konusu bile değilim. Konuşmak istemiyorum.
<laughs>
<laughs> Hasan sen de sondan ikincisin.
Varlığın yeter.
Ne konuşuyorsun kardeşim?
Oğlum üçüncüyle kilim aynı neredeyse. Aynı kill hatta.
Evet tamam. Hepinizi kocaman öpüyoruz. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Hoşçakalın.
<laughs>